Şu anda betonlaşmış, ortada sadece bu kışlanın yıkılmasından kalan bir yeşillik var ve insanlar istiyorlar ki artık bu yeşillik yok olmasın. Çünkü her taraf beton oldu. Taksim'de böyle bir yeşilliğe çok ihtiyacımız var. Orada seksen yıllık ağaçlar var. İstanbul'da özellikle bu imar sorunlarına, betonlaşma, yüksek yapılaşma konularında İstanbul Belediyesi ile de zaman zaman Sayın Başbakan'la da itilafım oldu. Arkadaşlarıma bu İstanbul'un imar lobisi, daha doğrusu rant lobisi bizim hesabımızı görecek dedim. Sonuçta da öyle oldu. Rant lobisi konusunda itirazlarımı ve kaygılarımı Başbakan dahil herkesle paylaştım. Bıraksanız Sultanahmet'e dahi A V M yapar bunlar. İstanbul'da bir metrekare çok değerli ama onlar göklere kadar yükselen ne kadar şirk kulesi, şirk kuleleri diyorum ben bunlara, dikerlerse o kadar gelir elde edecekler ve kapitalizm çağındayız. Bunu bir kez daha çok çarpıcı bir şekilde hatırlamak, hatırlatmak gerekiyor. Günay'a göre bakanlıktan ayrılmasına neden olan gelişmelerden biri Gezi Parkı olmuş. İstanbul'un rantına göz diken rant lobisi uzun süredir kendisiyle uğraşıyormuş.
E,